Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. Bizler de iyiyiz. Bugün sobamı yaktım. Üzerine biraz nohut koyduydum. O haşlandı böyle. Ve de buraya kazımın butları vardı. Onları koydum. Onlar da kaynıyor arkadaşlarım. Kazımın butu. Çayımı da tabii ki koydum suyunu burada çaydanlığımız. Ve de ocağıma da böyle pirinç pilavı yapıyorum. Pirinçlerimle şehriyemi kavurdum, tel şehriyemi. Üzerine de arkadaşlarım haşladığım kaz suyundan döktüm. İki çay bardağı. Biraz da normal su koydum. Burada da pirinç pilavı yapıyorum Allah'ın izniyle. Haşladım. Biraz kısalım altını. Kaz butumla. Bunu da inşallah afiyetle yeriz pişince. Şöyle ağzını kapatayım arkadaşlarım. Pilavımız pişe dursun. Kazımın ağzını da kapatalım. Şimdi gidelim. Şöyle bir dışarı çiftliğimi bir gezelim beraber arkadaşlarım. Bir tavuklarımın kümeslerine gidelim beraberce. Yumurtlamışlar mı bir bakalım. Bugün dışarıda bir güneşli havamız var arkadaşlarım çiftliğimizde. Oğluşum, ne yapıyorsun? Uyuyor musun? Hı? Güzel oğlan. <laughs> Güzel oğluş, uyuyor musun? İyi. Uyu uyu, güneşi görünce. Ay, kazlarımız sesimi duyunca bağırmaya başladılar. Güzel kazlar. Gidelim arkadaşlar şöyle.
Tavuklarımı saldım ama kazlarımı telin içine biraz gezdiler, geri kapattım. Birazı da burada. Biraz sonra bir daha salarım, gezer dolaşırlar. Tavuklarım uzaklarda geziyorlar arkadaşlar. Hepsi bir köşede dolaşıyorlar işte. Kimileri burada. Heh. Bunlar burada arkadaşlar. Hepsi kafasına göre takılıyorlar işte. Horozcuğum, güzel horozcuk. Şuradan da bakalım bakalım. İneklerimiz yatmış. Güneşi bulunca. Güzel. Dinleniyorlar. Dinlenin bakalım ineklerim. Evet. Bağırmayın. Kümesimize girelim bakalım. Hmm, maşallah maşallah. Yumurtalarımız burada arkadaşlarım. Üç tane burada var. Bayağı iri. Yumurtlamışlar. Bir de aşağıda var. Ay ay. Hoppa. Diğeri kırılmış. Ay kabuğu. Evet. Bazen arkadaşlar kabuğu ince oluyor. Yet- yetiremiyor derler tavuklardan için. O da diğer tavuk üzerine yatınca yumurtaya onu kırılmış gayrı. O nasipten çıkmış, hayırlısı olsun. Bir de şuradaki folluğumuza bakalım. Sarı kızlar. Ne yapıyorsunuz? Hı? Yatıyor mu orada tavuğumuz follukta? Ne yaptın kara kız? Yumurta var mı orada? Ha? Üzerinde mi yatıyorsun? <laughs> Tamam, iki tane var. Onu da kırmadan alalım.
Dur kızım, alalım bunları da. Güzel güzel yumurtlamış benim kızlarım. Yumurtasını. Onu da şöyle kulemize koyalım. Güzel kızlar. Bir de şuradakine bakalım. Ay burada da var maşallah. Evet. İki tane de buraya yumurtlamış benim kızlarım. Onları da koyalım. Bu yumurtalarımı da alayım elime. Şimdi gidelim arkadaşlarım. Bir de bu ahırıma doğru gideceğim. Orada da oluyor yumurta. Saman balyalarının üzerine yumurtluyor tavuklarım. Güzel güzel ötüyor horozlar. Bir kısmı da bu tarafta tavukların. Sen ne yapıyorsun orada güzel? Ay maşallah. Ay birbirinden renkli. Arkadaşlarım. Tavuklarım. Biraz da burada güneşleniyor. Değil mi? Demirlerin üzerinde. Maşallah. Öyle bak arkadaşlar. Yakınlaştırayım. Çiftlik büyük. Tavuklarım da kafalarına göre geziyorlar arkadaşlar. Allah sağlık versin. Gezsin benim tavukçuklarım. Ne yaparmış benim güzellerim? <laughs> Rüzgar. <laughs> Rüzgar. Rüzgarı kaldırdık. <laughs> Rüzgar geliyor gene, gördü beni. Tavukçuk ne yapıyorsun sen? Uçtu üzerime. Rüzgar suyunu iç, suyunu oradan. <laughs> Güzel. Güzel olan seni. Bal olan seni. Balcık seni. <laughs> Bir de şöyle içeri doğru bakalım arkadaşlarım. Samanların üzerine. Ay maşallah, iki de burada bulduk. Allah bereket versin.
Koyalım şöyle kolimize. Arkadaşlarım, tavuğumun biri de bu kapının arkasına yuva yapar bakalım. Ha, o da oraya yapmış yumurtasını. <laughs> Onu da oradan alalım. Beraberce o da oradan. Evet arkadaşlar. Şimdilik üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane yumurta bulduk. Allah bereket versin. Biri kırılmış. Şimdi gideyim şöyle evime doğru. Pilavım kısıktı. Ona bir bakalım. Evet arkadaşlarım, pilavımız suyunu çekmiş. Güzel. Altını kapatalım. Demlene dursun o. Yumurtalarımızı da getirdik. Beraberce topladık arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Burada da kazetimiz kaynıyor. Nohutumuz. Evet arkadaşlarım, inşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beraberce tavuklarımızdan yumurta topladık. Hoşça kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.